Merhaba, ben İsmail Kengel. Kırıkkale Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgisayar Programcılığı bölümünde okuyorum. Bu videoyu yapay zeka dersi için çekiyorum. Öncelikle bu ödevlere artık buradan devam edeceğiz. MATLAB üzerinden. Bu bir ücretsiz bir kurs.
Hello and welcome.
Kayıt olup alabilirsiniz.
This course will introduce you to the MATLAB language and show you some real-world examples of how MATLAB is used.
Videoda nerelerde kullanacağımıza, hayatımızın nerelerinde kullanacağımıza
The course starts by introducing some fundamental MATLAB commands, then focuses on importing and visualizing data, and finally provides some projects where you can use the skills you've gained.
değiniyor. Oralar, o kısımlardan bahsediyor.
By the end of the course, you'll use MATLAB to analyze the light recorded from a star to determine if it's moving towards or away from the Earth.
Örnekler veriyor. Mesela burada güneşin dünyaya olan uzunluğunu, uzaklığını ölçebileceğimizden bahsediyor.
Throughout the course, you'll be interacting with a web-based version of MATLAB inside our training environment. It has a slightly different look and feel from MATLAB Online or the desktop version of MATLAB, but don't worry, you're using the exact same MATLAB language.
Hem online üzerinden, yani internetten, hem de bilgisayar üzerinden bunu yapabileceğimizi söylüyor. Ama biz internet üzerinden gideceğiz. İkisi de aynı sonuçta.
Enjoy the course!
Önce bir burayı silelim. Sonrasında başlayalım. Burada 3 ile 5'i çarptırıyor. Burada da m eşittir 3 çarpı 5 yapıyoruz. Burada m'yi 1 arttırmamızı istiyor. M eşittir m artı 1. Burada y adında yeni bir değişken oluşturmamızı istiyor. M bölü 2 yapıyoruz bunda. Burada da k eşittir k eksi 2 yapıyoruz. Sonra nokta virgül koyuyoruz. Nokta virgül koyduğumuz zaman bunu workspace'imize ekliyor sadece. Eğer ki nokta virgül koymasaydık muhtemelen hata verecekti. Çünkü böyle bir değişken atamadığımız için. Burada da eşittir 3 eksi k yapıyoruz. Çarpı, pardon. Burada da hangi değişkeni çağırmamızı istediğimiz zaman bunu yazdığımızda, örneğin y'yi diyelim. Y değişkenini çağırdığımızda y yazmamız yeterli. Burada farklı bir şey yok. Burada geçiyoruz burayı. Bu kısımda büyük A diye bir değişken oluşturmamız gerektiğini söylüyor ve eksi 2 yapıyoruz. Sonrasında büyük A ve küçük A değişkeni arasında şey yapacağız. Mean büyük A küçük A eşittir küçük a artı büyük A bölü 2 yapıyoruz.
Burada devam ediyoruz. Burada dosyamızı nasıl kaydedeceğimizi gösteriyor. Save data file.mat. Bu dosyamızı kaydediyor. Bu silme komutu siliyor workspace'imizi. Load dediğimiz zaman load data file.mat tekrardan yüklüyor. Buradan data yazarak içindeki verileri çağırıyoruz. CLC komutu silme komutu, komple ekranı siliyor. Bu kadar. CLC yapalım. X diye bir değişken oluşturuyoruz. Pi bölü 2 yapıyoruz. Burada pi'yi direkt pi şeklinde yazıp yapabiliyoruz. Sonrasında y diye bir değişken oluşturmamızı istiyor. Y eşittir x'in sinini alacağız. Burada bir yanlış yaptık. Yanlış yaptığımız kısım şu. Yazımında yanlış yaptık. Y eşittir sin x yapacaktık. Bu şekilde olacaktı. Evet. En son olarak da karekök alacağız. Z eşittir y z diye değişken oluşturuyoruz. Bunun karekökünü şu şekilde yapmamız gerektiğini söylüyor. Evet. Bu şimdilik buraya kadardı. Bundan sonra buranın devamını başka bir videoda yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.